Herkese merhabalar, hayırlı günler. 6 Aralık 2021 Perşembe günü A101'de aktüel turuna başlayacağız. Böyle ürünleri sizlerle birlikte göz gezdirelim istedim. Böyle bir kahvaltı takımı var Keramika'nın. Şöyle parçaları da sizlerle birlikte bakalım. Fiyatı 150 liraya geliyor bu kahvaltı takımının. Devam edelim hemen sonrasında şöyle modeli gösterdikten. Böyle kare boyda bir borcam var. Bunun güncel fiyatı 39,95 liraya geliyor. Hemen yine devam edelim istiyorum diğer borcamlara. Bu ürünler Paşabahçe'nin ürünleri. Şöyle basık bir ürün. Bir adetini sizlerle birlikte inceleyelim istiyorum. Ürün şöyle hemen fotoğrafta gösterdiğimiz gibi bu şekilde, maalesef açamayacağım. Ürün bantlı. Şöyle yine devamında Paşabahçe'nin ürünleriyle devam ediyoruz. İkili yağdanlık veya sirkelik ürünler var. Bunları da sizlere gösterelim. Hemen şöyle mantar kapaklı bir ürün. Modeli de bu şekilde. Güncel fiyatı 14,95 liraya geliyor bu ürünün. İkili olarak satılıyor. Sonrasında diğer borcamlara sizlerle birlikte geçelim istiyorum. İki farklı ürün var. Biri küçük, diğeri biraz daha büyük bir ürün. Fiyatlar 29,95 ve 34,95 olarak değişiyor. Küçük boyuna sizlerle birlikte bakalım istiyorum. Şöyle hemen çıkarıyorum. Ürünün kapağı bu şekilde ambalajlı. Şöyle hemen çıkaralım. Böyle gördüğünüz gibi tutma noktaları da mevcut. Fotoğraftaki gibi bir ürün. Saklama kabı olarak da gayet güzel bu tencere tipi borcamların. Bu da daha büyük olan modeli. İkisi de aynı model. Sadece ebat farkları var. Böyle ikili fincan takımları var. Bunları da sizlere gösterelim. Ürün hasarlanmasın diye ambalajlanıp bantlanmış. Bu sebepten bu şekilde göstereceğim. Farklı modellerde mevcut Kütahya'nın ürünleri. Sonrasında böyle 12 adet fincan takımı var. 6 adet tabağı, 6 adet de fincanı mevcut. Bunun güncel fiyatı da 90 liraya geliyor. Farklı modeller bu üründe de var. Ahşap altlıklar mevcut. Böyle kahvaltı takımı var 85 lira. Dijital bastül var 99 lira. Böyle doğrayıcı var 199 lira. Arzum'un çay makinesi var 299 lira. Termoslar var siyah renkte bu şekilde. Güncel fiyatı 39,95. Kesme tahtası var 12,95 liraya geliyor meyve desenli. Böyle tencereler var.
Basık olarak 145 liraya geliyor. Seramik fırın kapları var. Farklı modellerde mevcut. 27,95 liraya geliyor. Fırın tepsileri var. 26 santim genişliğinde. Bu ürünün fiyatı da 39,95 liraya geliyor. Hemen devamında diğer ürünlere geçelim. Aksu markasının tavaları var. Bir adetini sizlerle birlikte inceleyelim. 26 santim genişliğinde bu üründe fiyatı 125 liraya geliyor. Güncel olarak böyle kızartma tavaları var. Bunların da güncel fiyatları 55 liraya geliyor. Farklı renk seçeneği de mevcut. Devam ediyoruz. Böyle şekerlik olarak da kullanabileceğiniz ayaklı bir ürün var. Bunun fiyatı da 4,95 liraya geliyor. Devamında saklama kapları var. Üçlü olarak satılıyor. Güncel fiyat 14,95 liraya geliyor. Şöyle meyve desenli olarak da farklı farklı modeller var. Böyle şişeler var. Bunları da gösterelim istiyorum. Güncel fiyat 11,95 liraya geliyor. Bu ürünlerde de farklı kapak renkleri de mevcut. Şöyle düzenleyiciler var. 14 bölmeli bir ürün. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 14,95 liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri bu üründe de var. Devam edelim. Makyaj kutusu olarak veya diş macunu fırçası olarak da saklayabileceğiniz bir kutu var. Fiyatı 4,95. Üçlü olarak metal saklama kapları var. Güncel fiyatı 14,95. Aşurelik kaplar var. 6 adet satılıyor. 4,95 liraya geliyor. Bunlarda da farklı modeller var. Devam edelim. Ahşap ürünler var. Bu şekilde 11,95. Şöyle üçlü olarak satılan kaşığın fiyatı da boy boy 9,95 liraya geliyor. Fırçalar var. Bunların da güncel fiyatı 4,95. Bunlarda farklı renkler var. Devam edelim. Böyle ölçekli kaşıklar var. Bunların fiyatları da 5,5 liraya geliyor. Böyle kahve bardakları var. 3,95 liraya geliyor. Devam ediyorum. Huniler var. Bu şekilde üçlü olarak satılıyor. Bunun fiyatı da 5,5 lira. Şeffaf renkte. Mantı aparatları var. Böyle yuvarlak olarak 12,95 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da şöyle hemen detaylı olarak da gösterelim. Saklama kapları var. Bunun da güncel fiyatı 5,5 lira. Devam ediyorum. Böyle peçetelikler var. Düzenleyiciler var. 14,95 liraya geliyor. Bunların da güncel fiyatı bu şekilde. Tabaklar için kullanabileceğiniz mutfak ürünleri. Fiyatına bakalım. 15,95 lira pardon. Şöyle çerçeveler var. Bunların fiyatları da 12,95 liraya geliyor. Böyle Tabaklar var sunumluk için. Bunların fiyatları da 7,5 lira. Devam edelim. Kupa bardaklar var. Gürallar porselene ait. Porselen bir ürün 16,95 lira. Lav markasının bardakları var 5,5 lira. İkili çerezlikler var. Bunların fiyatları da 5,5. Devam edelim. Devam ettiğimizde Güral porselenin bu şekilde tabakları var 9,5 lira. Servis tabakları var büyükçe 9,5 lira, 9,95. Böyle renkli çiçekli olan ürün var. Bunun fiyatı da 7,95 lira. Şöyle farklı renklerini de gösterelim. Yemek tabakları, tatlı tabakları, kahvaltı tabakları şeklinde mevcut. Devam edelim istiyorum sonrasında. Şöyle baktıktan sonra yine devam ediyorum. Böyle kaseler var. Bunun güncel fiyatı da 24,95 liraya geliyor. Böyle yemek tabakları var. Normal standartın biraz üstünde 9,95. Şöyle hemen araç için çöp kovaları var. Onları da sizlere gösterelim şu şekilde. Bunların fiyatları da 24,95 liraya geliyor. Plastik kaplar var. 2,95 liraya geliyor. Bardaklar da aynı şekilde. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Süzgeçler var. Bunların fiyatları da 13,95 liraya geliyor. Farklı renkleri bunda da var. Kaşıklıklar var. 6,95 bardaklar var bu şekilde. 2,95. Pasta pompaları var. Şöyle kurabiyeler için ürünler var. 7,5 liraya geliyor. Böyle su torbası var. Bunun fiyatı da 24,95 lira. Şöyle hemen rendeleri de gösterelim. Hazine rendelerin fiyatları 9,95 liraya geliyor. Böyle ezici var. Bunun fiyatı da 9,95. Sonrasında böyle mısır kovaları var uzunca. Bunun fiyatı da 5,95 liraya geliyor. Şöyle ölçülü kaşıklar var 5,5. Böyle araç için telefon tutturacağı var. Bunların fiyatları 14,95 liraya geliyor. Hemen şöyle diğer ürünleri de sizlere gösterelim. Kapı kenarı koruyucusu var. Aynı fiyatta, değişen bir şey yok. Parçaları sizlere göstermek istedim bu şekilde. Böyle bir ürün var. Bunun fiyatı da 49,95 liraya geliyor. Şöyle yağdanlık olarak kullanabileceğiniz ürün var. 13,95. Sonrasında böyle izolasyon bandı var galiba. Bunun fiyatı da 17,50 liraya geliyor. Böyle battaniyeler var. Şöyle motosiklet için ürünler var. Bunların fiyatları değişiyor. 39,95 liraya, 29,95 liraya değişen ürünler ve parçalar var. Şöyle battaniyenin fiyatı tek kişilik 42,95, çift kişilik 47,95 liraya geliyor. Ayakkabılar var sonrasında 49,95, 59,95 değişiyor. Böyle ev için terlikler, botlar var. Böyle babetler var simli olarak 26,95. Böyle polarlı üstler var.
Full fermuarlı olanlar 44,95, yarım fermuarlı olanlar 39,95 liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Düzenleyiciler var, 4,95 liraya geliyor. Şöyle çift kişilik penye çarşaflar var. Bunların fiyatları da 34,95 liraya geliyor. Şöyle mataralar var, 39,95 liraya geliyor. Şöyle çorapları da göstermek istedim. 26,95 liraya geliyor. Beşli olarak satılıyor. Gayet uygun bir fiyatta şu anda erkekler için. Bu şekilde sadece siyah olarak da ürün mevcut. Şöyle ayakkabılık var. Böyle resimde gördüğünüz gibi 4 katlı, fiyatı 65 liraya geliyor. Bu haftalıkta A101 erken aktüel turumuzu tamamlayalım. 6 Aralık 2021 Perşembe günün aktüel turu bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.